Ne yaptın sen?
Ben biraz evvel baktım, güzel kızarıyordu.
Tamam alalım artık, şerbeti vurmamız lazım.
E git al, al.
Aa Gül anne bu ne ya? Ne bu?
E bakmadın mı sen?
Neyine bakacağım, görmüyor musun? Ortada tatlı kalmamış, kömür olmuş ya.
E baksaydın, niye bakmıyorsun?
Ya bu ne Allah'ını seviyorsan.
Bak, baksaydın, yazıklar olsun, şuraya bak.
Aa!
Bak diyorum yani.
Ne yapacağız anne?
Bakmıyorsun.
Gerçekten ne yapacağız ya?
Ya ne yaparsan yap, ne yapayım yani?
Çok yemek...
Puan alamayacağınız, ne yapacağınız?
Ama baksaydın kızım yani yani.
Yapacak bir şey yok.
Gül anne.
Kendi hatalarını bana mal etme. Bak, yazık. Yazık oldu işte.
Gitti bütün emeklerim ya.
Şu emeğime yazık oldu.
Üzülme ya, belki kurtarırız, üstünü falan kazıyalım. Yardım edeyim mi sana?
Dalga mı geçiyorsun? Neyini kızıyacaksın bunun? Dalga
Ya ya
Şu hale bak ya.
geçiyor ya.
belki eşlerimiz beğenir yani, mesela benim eşim tatlı konusunda biliyorsun çok zevksiz.
Resmen dalga geçiyor. O zaman değiştir tabağını, al getir seninkini, biz yapalım seninkini.
Ah, benim tatlım.
Bu, bunu mu beğenecek eş?
Gamze, senin tatlın ne oldu Gamze?
Elvan anne, bakmadın mı?
Aa!
Kız ne yaptın sen?
Sen ne yaptın? Niye bakmadın?
Aa!
Yani Gamze gidersin milletin masasına, onun tatlısına bakarsın.
Ya hayır ya, hep senin yüzünden ya.
Bunun hep dedikodu peşindesin, hep millet kapışsın. Tatlını bırak git.
Bu ne şimdi?
Ha git şimdi şeye kurtarırsınız belki. Bıçakla muçakla kazı üstünü. Gel burayı yemeğe de yakacaksın. Bütün gün ne edeceğim?
Ne yaptın? Niye kontrol etmiyorsun ben yemeği yaparken?
Sen neredesin? Ben sana yemeğini kavurdum. Neredesin sen?
Yani bugün yapılacak şey miydi bu?
Sen neredesin? Sen gitmişsin. Aç git şimdi götür.
Neyse.
Bizimki daha az yanmış. Belki kurtarırsınız Seda'yla. Hadi.
Sen yersin, senin damak zevkine çok uyuyor çünkü.
Olabilir.
Evde de böyle yapıyorsun ya hep.
O, olabilir. Ha getir bir bıçak da kazıyın Seda.
Bir şey diyeceğim. Çok geçmiş olsun.
Kurtarırsın belki.
Beterin beteri varmış.
Milletin başına gider.
Ama üzülme. Eşin beğenir, bana öyle diyordun ya. Akın tatlı konusunda çok zevksiz ya.
Seninkinin
Şerbeti vur. Şa- ya bunu
Kapışın
öyle yapacağım zaten, altı ne kadar güzel olmuş.
bile bak, yaptığın işi ablacığım dört dörtlük yapacaksın. Yakıyorsan da benim gibi yakacağım. Bak buraları olmamış.
En azından ben, benim bir tek en
Eşin beş verecek ama.
Seda sen de git.
azından üstü yanmış. Sen kendi yaptığına bak.
Git kaynanandan çıkarırsın. Gelip gelip benim geline bulaşma. Kaynanana kızarsın. Zaten şu an sinirsellerimiz bozuk.
Damla, sen de pişirememişsin.
Efendim canım.
Onlar da yaktı. Yani en güzel tatlı benim baklavam oldu.
Sen de kırk yılda bir kere bir şey çıkardın ya Zeliş.
Zeliş sen de kırmızı kalemle çizmişsin oranı.
Yaktınız hayatım. Bak ne kadar güzel akıl veriyordun.
Ya seninki çok güzel olacak zaten aynen.
Kendi tatlını yaktın.
Sen de kırk yılda bir bir şey çıkardın ya Zeliş.
Tamam Gamze gel tekrar buraya.
kırk yılda bir mi?
Gel mutfağına.
Elvan ablacığım, burada en yüksek
Derya Hanım
Gel
puanları ben
Hadi
şuraya.
yaptığını hep
alıyorum.
kalkayım
çöp yapıyor ama.
Bir sakin olun, bir sakin olun.
Derya Hanım'ın hatırına.
İnanamıyorum size ya. İki mutfak birden tatlısını yaktı.